Mucizelerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hayatınızda tekrar eden döngüleriniz varsa ya da rahatsız olduğunuz, tıkandığınız ve kendinizi kısıtlanmış hissettiğiniz alanlarınız varsa ve ne olduğunu, nereden kaynaklandığını düşünüyorsanız doğru yerdesiniz. Bununla ilgili öncelikle sizlere bir mihri analiz tekniğimiz var. Bunu tavsiye ediyorum. Mihri analiz tekniği nedir? Anne karnına düştüğünüz andan itibaren ad, soyad, doğum tarihi ve anne adıyla yaptığımız bir çalışma. Sizin geçmiş atalardan gelen, anne karnında blokaj olarak tespit ettiğimiz ya da annenin duygusal durumunda oluşan ruhsal ya da fiziksel, enerjisel tıkanıklıkların sizin bilinçaltınızda hangi noktaları kilitlediğini tespit ediyoruz ve hangi çakralarınızın enerjisini düşürdüğünü ya da hangi çakranızın enerjisinde enerji fazlalığı var, bunları tespit ediyoruz. Çünkü enerji de fazlası da eksiği de bize sıkıntı yaratıyor. Dolayısıyla dengede olmak önemli. Çakra ve auranızın durumunu tespit ettikten sonra hayatınızda hangi alanlarda olumsuzluklar yaşayabilirsiniz? Hangi alanlarda enerji sizi destekliyor? Ya da nazar, büyü, sihir var mı? Hangi yaşta bilinçaltınıza negatif blokajlar kodladınız ve bunlar hayatınızın hangi alanlarında sizlere kısıtlamalar getiriyor? Bunları tespit edip daha sonrasında üzerinde hangi çalışmaları yapmamız sizin için faydalı olur? Hangi çalışmayı yaparsak hızlı bir sonuç alırız? Onu tespit ediyoruz. Ve çakra ve aura analizinde çıkan sonuçlara göre sizlere yapacağımız enerjisel çalışmalarda da ruh, zihin ve beden dengesi sağlanıyor ve hayatınızda tekrar eden döngülerinizin olumsuz olanlarını olumluya döndürmek amacıyla çalışmalar yapıyoruz. Bunlar için çok fazla çalışma alanımız var. Bunlarla ilgili olarak detaylı bilgiyi daha sonraki videolarımda paylaşacağım. Ama mihri analiz tekniği benim ne işime yarar derseniz, hangi yaşta bilinçaltına ne kodladınız? Bunları göreceğiz. Ve daha sonrasında hangi yaşlarda hangi döngülerle karşılaşacaksınız? Almanız gereken tedbirler neler? Hangi hastalıklara meyillisiniz? Hangi hastalıklar sizi zorlayabilir? Ya da ilişki durumunuzda hangi insanlarla birlikte olabilirsiniz? Hangi insanlarla daha iyi bir ilişki kurabilirsiniz? Bunları görebiliriz. Ve burada yine hayatınızda önümüzdeki dönemlerde sizin alanınızı iyileştirmek, enerjinizi pozitife çevirmek için çalışmalar tavsiye ediyoruz. Frekansınızı yükseltiyoruz. Frekansımızı yükseltmediğimiz zaman enerjimiz maalesef bizim hep olumsuz olanları çekmeye devam eder.
Dolayısıyla frekansınızı hep yüksek seviyede tutmak ve iyi olan şeylerin frekansı yüksek olduğu için iyi şeyleri hayatınıza çekebilmek için olumlu olan kanalda kalmak, olumlu olan frekansta kalmak çok önemli. Bu doğrultuda hayatınıza olumlu kelimeleri, olumlamaları bol bol dahil etmelisiniz. Olumsuz tüm kelimeleri bilgi dağarcığınızdan çıkartmalısınız. Çünkü bilinçaltı şakayı, gerçeği, yanlışı, doğruyu ayırt edemiyor. Siz ne söylerseniz onu direkt olarak alıyor ve hayatınıza getirmek için çalışıyor. Dolayısıyla olumsuz ve kötü kelimeleri alanımızdan çıkarıp hep daha olumlu ve pozitif kelimeler seçiyoruz ki hayatımız hep güzel olsun. Sizleri seviyorum. Çok güzel bir hayat diliyorum hepinize ve yeni hayatınızda benimle birlikte olmak istiyorsanız, yeni hayatınıza, mucizelere birlikte tanıklık etmek istiyorsanız bizlerle iletişime geçebilirsiniz.